Lübnan'daki son tabloyu dinledik. Aynı zamanda özellikle en başta paylaştığımız bilgi İsrail'in Birleşmiş Milletler Barış Gücü'ne yönelik saldırısı ve Birleşmiş Milletler Barış Gücü'ne ait 3 askerin yaralanmasıyla ilgili tabloyu da biraz konuşmak gerekiyor. Çünkü bunun uluslararası bir anlam taşıyıp taşımadığını, burada nasıl bir mesaj verilmek istendiğini çok değerli bir konuğa soracağız. İstanbul Gelişim Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Ali Semin bizlerle birlikte. Ali Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar Rasim Bey.
Şimdi biz İsrail'in hedef gözetmeksizin saldırganlığını sürdürdüğünü ifade etmiştik ama burada hedef gözetmeksizin derken barış gücünü de hedef almak, Birleşmiş Milletler'e yönelik böyle bir saldırı gerçekleştirmek neyi amaçlıyor? Bu bir mesaj olabilir mi İsrail açısından?
Aslında Rasim Bey, dikkat ederseniz burada bir gerçek var. Tabii bu barış gücü 1978'den bu yana devam eden Birleşmiş Milletler'in geçici aslında bir güç olarak oraya gitti. Ama özellikle Lübnan'daki iç savaş, daha sonraki süreçlerde İsrail'in Lübnan'ı 1982 yılında işgal etmesiyle beraber her ne kadar geçici olarak adlandırılsa da 78'den bu yana görev süresini uzatarak devam etmiş durumda ve yaklaşık 10 bine yakın bilindiği üzere orada barış gücü var Birleşmiş Milletler'in. Şimdi bu aslında saldırıyı değerlendirdiğimiz zaman bir kere Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ndeki daimi üyelerine bakmamız gerekiyor. Fransa, İngiltere, ABD, Çin ve Rusya. Biliyorsunuz 7 Ekim'den bu yana İsrail aleyhine olan kararları veto eden ciddi bir tepki söz konusuydu. Yani burada şunu söylemek istiyorum açıkçası. Dikkat ederseniz bugün yapılan saldırı bu Birleşmiş Milletler'e barış gücü olarak adlandırabilirsiniz ama daimi üyeleri, yani Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin içerisinde bulunan üyelere de Birleşmiş Milletler'e de, daha doğrusu uluslararası düzene yapılan bir saldırıdır. Şimdi bunun karşılığını alabilir mi? Alacak mı ya da? Çünkü Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun, biliyorsunuz, kurulunun kararları bağlayıcı değil ama Birleşmiş Milletler'in Güvenlik Konseyi kararları bağlayıcıdır ve aslında gelinen nokta nedir biliyor musunuz? Bugüne kadar Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararının bağlayıcı olmasına rağmen İsrail bütün bugüne kadar 1948'den bu yana aslında bütün kararlarının en azından çoğunu söyleyebiliriz ihlal etti ve tam tersi ABD başta olmak üzere Fransa gibi, İngiltere gibi ülkeler başta olmak, üyeler başta olmak üzere hep İsrail'i desteklediler. İsrail'e karşı olan kararları veto ettiler. Bugün aslında yaşananlara baktığımızda Lübnan'da bütün bu veto kararlarının aslında bir karşılığı olarak görebiliriz. Yani Netanyahu daha önce çıktı ne demişti Gazze'deki gelişmeler doğrultusunda? Biz demişti sadece Gazze'de Hamas'la savaşmıyoruz. Aynı zamanda biz Avrupa için savaşıyoruz. Yani Avrupa ülkelerinin çıkarları için savaşıyoruz.
Evet.
Bunu bugün aynı şekilde bunu dile getirebilir mi? Fransa'nın biliyorsunuz Fransa dediğimiz zaman Lübnan aklımıza geliyor Orta Doğu'da ve Fransa için önemli bir kale, Fransa'nın Orta Doğu'daki önemli bir kalesidir Lübnan. Bugün yapılan saldırı aslında Birleşmiş Milletler'in artık bir karar alması gerekiyor. Bu konuda adımlar atması gerekiyor. Bu bir kere bu gücün savaşçı bir güç değil, tam tersi barış gücüdür ve bu barış gücünün burada korunması gerekiyor.
Evet. Hocam siz az önce Netanyahu'dan bahsettiniz ya, yani Netanyahu'nun işte Avrupa ülkeleri işte biz sizin için savaşıyoruz şeklindeki yorumundan bahsettiniz.
Ve şunu da söyleyeyim Rasim Bey. Evet.
Aslında biraz yani Netanyahu'nun en başından beri yaptığı açıklamaları şöyle yan yana koyarsak gerçeklikten çok kopuk olduğunu zaten görmek son derece mümkün.
Evet.
Bakın şimdi bir görüntü taşıyacağız ekranlara. Sizden de ricam dikkatle takip etmeniz, izleyicilerimizden de aynı şekilde. Netanyahu'nun 7 Ekim'den sonra geride kalan 12 aylık süreçte gerçeklikten nasıl koptuğunu, oysa ki gerçekliğin buz gibi karşısında olduğunu gösteren görüntüler eşliğinde bir video yayınlayacağız. Sonrasında sizden değerlendirmenizi rica edeceğiz.
Tabii.
12 החודשים שעברו, אנחנו משנים את המציאות מקצה אל קצה. וכל העולם משתאה מהמכות שאתם מנחיתים על אויבינו, ואני מצדיע לכם ואומר לכם, אתם דור הניצחון. אתם יחד עם חבריכם, חיילי צה"ל וכוחות הביטחון, בעזה, ביהודה ושומרון, במרחב כולו, אתם מחוללים נפלאות. אתם אריות.
Söylediği şeylerle gerçekleşen görüntüleri yan yana koyduğumuzda gerçekten insanın kanı donuyor Ali Hocam. Siz nasıl yorumluyorsunuz?
Kesinlikle. Şimdi bakın bir kere şunu söylemek gerekiyor. Orta Doğu'da sadece İsrail Devleti'nden daha önce bahsetmiştik ama şimdi de Netanyahu gibi bir caniden, bir gözü dönmüşten bahsetmek gerekiyor. Burada az önce söylediğim gibi bunun yaptığı bütün açıklamalar, kendi göstermeye çalıştığı gerekçeler, işlediği daha doğrusu soykırımlar, bugüne kadar Batı'nın da sessiz kalması ve sessizce bir aslında desteğinin olması bize şunu gösteriyor. Artık Netanyahu'yu şımartan kendileri. Şimdi bunu durdurmak için de bakın mesela uzun bir süredir biz bu İsrail nasıl duracak? Netanyahu'yu kim durduracak? Ama konuştuğumuz zaman da şunu söylüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri durduracak, Batılı ülkeler durduracak. Ama gelinen noktaya baktığımız zaman Amerika'yı, Batı'yı artık düşünmememiz gerekiyor. Bunlar durdurmak istemiyorlar ya da durduramıyorlar. Ne diyorsak diyelim buna. Ama bu savaş, bu kan ciddi anlamda Orta Doğu'da aktığını ve artık haritaları değiştirmeye çalıştığını biliyorsunuz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da çok önemli açıklamaları vardı. Artık İslam dünyasının işbirliğine ihtiyacı var, birliğe ihtiyacı var. Bölgemizin birliğe ihtiyacı var. Bana göre artık Netanyahu'yu ne Amerika Birleşik Devletleri ne de Batı, İslam dünyasının birlik olması, tabii bu ne kadar mümkün olur bilemem ama şunun altını çizmekte fayda var. İslam dünyasının birlikte hareket etmesi gerekiyor bu kanı durdurmak için.
Evet. Siz az önce, hocam çok özür dilerim, az önce Sayın Cumhurbaşkanı ifadelerini kullanmıştınız.
Bölgemizde bak hiçbir adım atılmadan daha çok kan akıyor.
Bugün de Arnavutluk'ta şöyle dedi.
Evet.
Netanyahu hükümetinin saldırganlıkları bölgesel kapsamın ötesinde artık küresel düzeni tehdit eder hale geldi dedi. Katılır mısınız bu yoruma?
Evet. Kesinlikle. Az önce de onu belirtmeye çalıştım. Yani küresel sistemi sadece bölge haritası, bölgedeki dengeleri, Orta Doğu'daki dengeleri değiştirecek şekilde başladığı ilk günden itibaren Gazze'deki olaylarla beraber şunu söyledi. İşte Orta Doğu'yu değiştireceğiz dedi. Halen de aynı şeyi. Ama şu anda gelinen noktaya baktığımızda küresel sistemi de değiştirmek istiyor. Yani Birleşmiş Milletler bakın yani bugün itibariyle bana göre yerle bir edildi. Bu saldırıları, bu kadar yapılan saldırılar. O zaman Güvenlik Konseyi daimi üyeleri, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın özellikle dile getirdiği Dünya beşten büyüktür dememizin aslında bir slogan olmadığını ve bir an önce adımlar atılması gerektiğini, Orta Doğu'nun haritasını değil, sistemini değil, dengelerini değil, tam tersi küresel uluslararası sistemin değiştirilmesine yönelik bir adım olduğunu görmemiz gerekiyor. Ama bunu şunu altını çizmek gerekiyor. Ben bazen bakıyorum Türk medyasında da çok, yani bunu İsrail tek başına yapabilir mi? Aslında İsrail'in karşısında bölge ülkeleri tam anlamıyla durduğu zaman, işbirliğiyle durduğu zaman inanın hiçbir şey yapamayacak. Yani İsrail'in bu kadar gücünün olduğunu ben düşünmüyorum. Arkasında Amerika Birleşik Devletleri var. Var, evet biliyoruz. Amerika'nın Afganistan işgalini de biliyoruz. Irak işgalini de biliyoruz. Buralara hiçbir şekilde ne düzen getirdi ne hakimiyet sağlayabildi bu bölgelere. Ve daha sonra biliyorsunuz 20 yıl sonra da olsa Afganistan'dan geri çekilmek zorunda kaldı Amerika Birleşik Devletleri.
Evet.
O zaman bu bölgede bir realite var. Güç birliğine ihtiyaç var. Ve bu güç birliği olmadığı müddetçe Netanyahu bu şekilde devam edecek. Güçsüzü güçlü gösterdiği, yani güçsüzün karşısında güçlü bir ses çıkmadığı müddetçe, somut adımlar atılmadığı müddetçe bu güçsüz güçlü olarak uluslararası sistem içerisinde görülecektir. Bunun altını çizmekte fayda var diye düşünüyorum.
Şimdi bu küresel tehdit bağlamında şunu da sorayım o zaman. Örneğin Netanyahu Fransa Cumhurbaşkanı Macron'a dedi ki bize köstek olacağına gel bize destek ol dedi. Ardından bir Fransız akaryakıt şirketini hedef aldı. Orayı vurdu.
Evet.
Sonrasında tabii Fransa'nın tepkisiyle karşılaştı ama Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nü vuracak kadar da ileriye gitti. Bundan sonraki hedefi ne olabilir ya da amacı ne olabilir?
Kesinlikle.
Bunu kestirebiliyor musunuz?
Evet, şimdi Rasim Bey bakın, ben başından beri hep şunu savunuyorum. İsrail, Lübnan harekatını, saldırılarını ilk önce ne demişti? Amerika Birleşik Devletleri de bunu açıkladı. Sınırlı bir harekat yapacak. Bunun sınırlı harekat olup olmadığını ben hep şöyle savundum. Birincisi, neden sınırlı diyor? Birinci nokta şu, uluslararası toplum nasıl olsa sınırlıdır. Biz bunu Gazze'de gördük, caniydi. 42 bin insan hayatını kaybetti. 10 bin insan enkaz altında hayatını kaybetmiş. Yani 52 bin insan hayatını kaybetti. Burada sınırlıysa o zaman çok normaldir. Biz artık uluslararası sistem, uluslararası toplum maalesef iktidarlar, toplum demeyeyim, iktidarlar şuna alıştılar. 52 bin ölmesin, 3 bin ölsün. Bu çok az bir şey ama insan değerlerini nasıl yerle bir ettiğini Batı'nın Biz Netanyahu'nun adımlarıyla görüyoruz zaten. Ve Batı'nın sessizliği de görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nin de sessizliği de görüyoruz. Şimdi neden söylüyorum? Sınırlı söylediği zaman uluslararası toplumu ne yaptı? Bir kere tepkisini azalttı, tepki vermedi. İkincisi, neden sınırlı olduğunu söyledi. Eğer ki ciddi bir direnişle karşı karşıya kalırsa duracak ve orada kendi prestijini kaybetmeden bakın ben sınırlı demiştim, burada duruyorum. Ama şimdi geldiğimiz nokta aslında hedefinin sınırlı olmadığını başından beri hep ifade ediyorum. Evet, Lübnan'da dengeler farklı. Fransa var, Suudi Arabistan, Körfez ülkeleri var, Arap ülkeleri var, İran'ın etkisi var. Bölgesel anlamda çok kulvarlı bir ülkeden bahsediyoruz ve çok yapılı, etnik, dini, mezhepsel anlamda çok ciddi anlamda çeşitli yapılara sahip. Ama sonuç olarak baktığımızda bugün itibariyle bana göre artık Netanyahu'nun sadece işte Lübnan'ın şu grubu, şu etnik yapıyı biliyorsunuz Hristiyanlar, Maroniler de var.
Evet.
Değil, Lübnan'da yaşayan herkesi hedef alacaktır bundan sonra. Yani Birleşmiş Milletler Barış Gücü'ne karşı tanklarla saldıran bir caninin bana göre buradaki siviller ya da başka etnik gruplar, mesela bazıları diyorlar buraya gelir saldırır ama Hristiyanlara dokunmaz.
Evet.
Bugün gördük, Hristiyanlara dokunmaz diyoruz ama 49 ülkeden oluşan yaklaşık 10 bin askeri olan geçici BM'nin geçici barış gücüne karşı da saldırdıysa bence bu çok daha büyük tehlikeli bir durum.
Evet.
Artık Amerika Birleşik Devletleri, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi İsrail'e karşı göstermelik bile olsa bir kınama, bir karar çıkarmalıdır, bağlayıcı olmalıdır ve bir müeyyideye de ihtiyaç var. Bakın durmayacak. Yani biz bugün Lübnan'ı konuşuyoruz, yarın Suriye'yi konuşacağız. Zaten dün biliyorsunuz Maliye Bakanı'nın, İsrail Maliye Bakanı açıklama yaptı. Biz Ürdün'ü, Irak'ı, Suriye'yi, Lübnan'ı, yani zaten bir toprak genişleme politikalarına, stratejilerine başlamış durumda. Bunu genişletecektir. Eğer durmazsak önünde daha çok, bakın hep neyden korkuluyor?
Evet.
Bölgesel savaşlar. Evet, hepimizin büyük endişesidir. Ama bölgesel savaşı biz altın tepside sunuyoruz İsrail'e. Niye?
Evet.
Karşısında durmuyoruz. Bölgesel anlamda durulmuyor. Küresel anlamda durulmuyor. O zaman ne olacak? Bu bölgeye yayılacak. Bakın ben buna hep örnek veriyorum.
Evet.
Dediğim gibi Hasan Nasrallah savaştan kaçındı ama hayatını kaybetti. Eğer ki böyle bir durumla karşı karşıya kalacağını düşünmüş olsaydı bence savaşırdı o zaman. Savaşmak daha doğru bir şekilde belki İsrail'e karşı, bakın şunu söyleyeyim.
Evet.
Gazze'de, Lübnan'da ve bölgesel anlamda söylüyorum. İsrail'e karşı Bir ciddi bir savaş açılmış olsaydı belki bugün hayatını kaybeden insan sayısının daha az olacağını ben düşünüyorum.
Evet.
Yani bölgesel bir savaştan yana değilim ama maalesef İsrail'in durdurulması artık somut adımlarla, bunu hem Cumhurbaşkanı Erdoğan söylüyor hem de Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan hep dile getiriyor.
Evet.
Artık durdurulmalı, somut adımlar atılmalıdır diye düşünüyorum.
Çünkü nedeni de tam hocam ikimizin ortasında. İsrail halen Beyrut'u vurmaya devam ediyor.
Evet.
Biz konuşurken canlı canlı o görüntüleri de ekrana getiriyoruz Beyrut'tan.
Maalesef.
İstanbul Gelişim Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Ali Semin bizlerleydi. Hocam katkı sağladığınız çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Rasim Bey. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederiz.